Merhaba arkadaşlar, Vizyon Teknoloji Tasarım ve İnceleme kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bilgisayarımızda olmazsa olmazlardan ve virüs programı olarak dünyaca en çok kabul gören ve en çok sevilen, ücretsiz olan ve ücretli sürümle ücretsiz sürüm arasında kullanıcı deneyimi anlamında çok fazla fark olmayan Malwarebytes isimli yazılımı kısaca tanıtmaya çalışacağım. Zaten kanalımda halihazırda 2021 ve 2022 sürümleri de bulunmakta. 2020 sürümü de herhangi bir değişiklik var mı yok mu sizle birlikte deneyimimi paylaşmaya çalışacağım ve kurulum zamanını ve kurulum sırasından sonra yapılması gerekenleri ve indirdikten sonra kurduktan sonra bu programı nasıl kaldırırız bunları sırayla göstermeye çalışacağım. Lafı fazla uzatmadan Chrome sekmesine geliyoruz programı indirmek için. Akabinde buraya Malwarebytes yazıyoruz. Malwarebytes'tan sonra karşımıza gelen seçeneklerden ilk siteye, sitenin kendisine tıklayacağız. Ve akabinde yazılım karşımıza bu şekilde bir yazılar gelecek ve buradan Free Download kısmına isteğe olarak tıklayabilirsiniz ya da sağ üst tarafta da Free Download gözükmekte. Buradan aşağı doğru indikten sonra karşımıza gelen seçeneklerden bir şey gelmesine gerek yok. Zaten halihazırda kendi başına inecektir. İndikten sonra burada iki kere tıklayarak ya da bir kere tıklayarak uygulamanın kurulumunu sağlayacağız. Karşıma kurulum ekranı gelmekte ve sizler görmeyebilirsiniz. Evet diyorum. Karşınıza gelen seçeneklere olumlu cevaplar veriyorsunuz. Install diyorum. Advanced Options diyor. Yani istek olarak farklı dillerde yüklemek ister misiniz diyor. Maalesef ki şu an için Türkçe desteği yok. Ben daha sonra buradan cancel diyorum. Install diyorum. Uygulamayı ailem için kullanmak istiyorum. Bu yüzden ben ya da ailem amaçlı olarak kullandım. Seçim sağladım. Akabinde şu an %5, %7 sırasıyla uygulamanın yüklemesine geçecek ve akabinde karşımıza gelen seçenekleri birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Evet, uygulamanın yüklemesi sağlandı ve done diyerek çıkışı sağlıyorum. Ve uygulamanın ekranı karşıma gelecek. Evet, uygulamanın ilk açılış ekranı gelmekte ve Get Started kısmına tıklıyorum. Satın almak ister misiniz diye soruyor. Ben satın almıyorum. Şu an için almak istemiyorum ama sizler de alabilirsiniz destekçi olmak için. 7 gün ya da 14 gün premium başlatmak ister misiniz diyor. Eğer ki isterseniz buradaki mail adresinizi buraya yazaraktan başlatabilirsiniz. Peki eğer ki 14 gün bu şekilde başlatırsak ne gibi kazanımlar elde edeceğiz? Ben size hızlıca Türkçe'ye çevirmeye çalışayım. Diyor ki bütün herhangi bir sorunlar yaşandığında 7/24 destek almak adına burada söylüyor. Block and malicious web, yani birçok web sitedeki blok malware virüslerini düzelteceğini söylüyor anlık bir şekilde. Otomatik olarak tarayacağını söylüyor eğer herhangi bir durum oluştuğunda ya da herhangi bir sorun olduğunda bu enfekte olan virüsleri otomatik olarak çıkarmasını sağlıyor. Bunu da mail adresinizi girerek 15 gün boyunca deneme sağlayabilirsiniz. Tabii ki yapmak istemeyenler de direkt Get Started kısmına tıklayarak uygulamanın başlamasını ve ücretsiz bir şekilde kullanımı sağlayacaktır. Ben tam ekran yaptım ve karşıma burada daha önceden tanıttığım gibi de 3 adet seçenek çıkmakta. Ben sizlere bunları Türkçe'ye çevirmeye çalışacağım. Mümkün mertebe eksiklerim elbette ki olacaktır. Burada 3 adet menü var ve bu 3 menünün sizlere Bu uygulama hakkında bir takım bilgiler vermeye çalışacak. Zaten oldukça pratik ve kullanışlı bir uygulama. Burada daha önceden bir tarama yaptıysanız ve bu tarama sırasında herhangi bir sonuç elde ettiyseniz sol tarafta gözükecektir. Ortada ise bu işlemi, yani tarama işlemini yapmak istiyorsanız scan kısmına basıp tarayabilmektesiniz. Ve akabinde ben şimdi bunu bu tarafa alıyorum. Küçük olması açısından devam ediyor. Real Time Protection diyor. Burada eğer ki canlı anlamda, yani 14 gün denemede daha çok bu geçerli olacaktır. Eğer ki gerçek anlamda koruma istiyorsanız bunları kapatıp ya da açabilirsiniz. Yani kendi tercihinize bağlı olarak. Ransomware, malware, web protection, exploit protection gibi burada çeşitli virüs şekilleri var ve bu şekillerle sizleri korumaya altına alacaktır. Burada Malwarebytes'ın belli politikaları var. Dediğim gibi eğer ki bir virüs varsa anlık müdahale etmek istiyorsanız mümkün mertebe etmeye çalışıyor ama isterseniz de taramanız gerekmekte yani. Bunu da söylemek gerekiyor. Buradan scanning diyor. Ben şu an için taramayı durdurmak istiyorum. Performansın düşmesini istemiyorum. Bilgisayarımın şeyi zayıf ama normalde birçok bilgisayarda bunu kullanıyor ve Malwarebytes'in en güzel yanlarından bir tanesi bizler gibi ücretsiz kullanan kullanıcıların bilgisayarlarındaki veri tabanları, yani virüs veri tabanlarını alarak ve bu virüs veri tabanlarını kendi laboratuvarlarında işleyerek bizlere anlamlı sonuçlar üreterek virüslerde bir konu olduğunda hemen anlık müdahale edebiliyorlar. Yani örnek veriyorum, farklı bir virüs programı olsaydı bu işlemler biraz daha dediğim gibi bürokrasiyle takılmış olabilecekti. Alacaktı, edecekti, bir saat yorumlayacaktı. Dediğim gibi ben biraz basitten anlatmaya çalışıyorum. Hani bu süreçleri biraz daha azalttığı için anlık bir virüs geldiğinde hemen müdahale edebiliyor. Dediğim gibi bu kısmı görmüş olduk. Sağ üst tarafta ayarlar kısmına gelerek burada ayarlar kısmında görmüş olacağız. Burada sol tarafta da notification kısmı var. Yani bildirim kısmı var. İsteği olarak da buradan görebilirsiniz herhangi bir sorun olduğunda. Eğer ki account'unuz varsa, yani bir girişiniz varsa buradan görebilirsiniz. Dediğim gibi şimdi ayarlar kısmına tıkladık. Buradan ayarlar kısmına tıkladık ve karşımıza gelen burada yaklaşık olarak 7 menü bulunmakta ve bu 7 menüde bizlerin pratik olarak bazı ayarları yapılması gerekiyorsa yapacağız. Check Application Update diyor. Eğer ki uygulamanın güncellemesini istiyorsanız Check for Update kısmına tıklayabilirsiniz. Burada aslında daha çok uygulamanın arayüzü üzerinden bir güncelleme söz konusu. Windows Explorer Setting diyor. Eğer ki Windows Explorer'da kullanmak istiyorsanız ya da bünyesinde almak istiyorsanız bunu da ekleyebilirsiniz diyor. Daha sonra Language kısmında farklı diller elde etmek istiyorsanız dilinizi değiştirebilirsiniz. Akabinde manuel scan performance impact diyor. Eğer ki manuel bir tarama yaptığınızda bu uygulamanın tarama işlemini diğer işlemlerin üzerinde tutmak, yani güç anlamında bir performans anlamında tutmak istiyorsanız bunu seçebiliyorsunuz bu şekilde ya da bunu seçerek de daha yavaş, yani arka planda gizliden çalışsın, bir kasmaya sebep olmasın gibisinden birkaç, yani bir kademeli bir performans ayarı bulunmakta. Yani işlem önceliği gibi diyebiliriz bunu bir nebze. Event log data dediğimiz kısımda ise eğer yapmış olduğu bir işlemler varsa bunların log datalarını kurmasını sağlıyor ve bu sayede hani geçmişte varsa eğer bir işlemimiz, bu işlemleri bizleri görmesini sağlıyor. Tamper Protection diyor. Burada herhangi bir şöyle çevirmek istiyorum İngilizce olduğu için buradan tıklarsak Eğer ki farklı bir insanın, herhangi birinin bu işlemlere müdahale etmesini engellemek istiyorsanız buradan bu işlemlere bir tampon gibi düşünebiliriz. Buradan hani bu işlemler yapılıp yapılmasını hani engelleyebiliyoruz. Örnek veriyorum, benim bilgisayarımda virüs var ve ben bu virüsün silinmesini istemiyorum. Çünkü ben bunu belki bir yere yollayacağım. Hani önemli bir verilerim yok ama bu haliyle biri gelip bu virüsleri otomatik olarak taramaya kalktığında benim bilgisayarımdaki virüsleri otomatik olarak silecektir. O anlamda hani bir nevi koruma kalkanı gibi bir şey oluyor. Yani aslında dışarıdaki müdahaleleri koruyor. Beta Updates dediği kısımda ise eğer ki programın ya da güncelleme ile alakalı olarak, güncellemelerle alakalı olarak bir beta sürümü varsa, ki bu da kimi zaman olumlu anlamda olabiliyor. Çünkü beta sürümleri bazen kararsız olabiliyor. Fakat acil müdahale etmesi gereken konular, örnek veriyorum. Hani dediğim gibi Covid-19 virüsümüz var ama daha önceden vücudumuz bunu tanımıyordu. Fakat beta sürecimiz olsaydı bunu erkenden biz tanımış olacaktık diğerlerine nazaran. Beta süreci olmayınca direkt bu kötü olan virüsle karşılaşmış olduk da bunun gibi bir şey düşün. Basitleştirmeye çalıştım sizlere. Buradan bunu isteği olarak açabilirsiniz, yani betaları. Enable Beta Application Updates kısmında seçebilirsin. Yani farklı bir uygulamanın güncellemesi varsa gelebiliyor. Proxy Server şu an için size ihtiyacınız yok ama bazı ülkelerde proxy kullanmanız ve gizlilik anlamında müdahale etmenizi, yani virüs programında dışarıdan müdahaleler konusunda güvenlik almanızı istiyorsanız buradan proxy'nizi kurup proxy ile çalışmanızı sağlayabilirsiniz. Bu kısım önemli kısımları anlattık. Notification kısmında ise bizlere bu konularla alakalı bildirimler sunuyor ve bu bildirimlerin her 30 günde bir mesela bana taramamla alakalı olarak bildirim gelsin mi diyor. Ya da gerçek zamanlı bir koruma sırasında herhangi bir sorun varsa buna bildirim gelsin mi diyor. Yani bazen bilgisayarda oyun oynarken bu bildirimler rahatsızlık verebiliyor. O yüzden bu bildirim kısmında kısmi anlamda önemli. Security kısmına gelirsek eğer update threat intelligence diyor. Yani eğer ki bir veri tabanı varsa, virüs veri tabanı varsa bunları kaç saatte bir bilgisayarımıza indirsin. Bunları bizlere söylüyor. Otomatik karantinaya alsın mı diyor. Ben bazen yani samimi konuşmak gerekirse bazı programlar hani sürekli olmasa da hani lisans anlamında tam anlamıyla lisans almamış oluyor. Yani belli bir bunların lisans değerleri var. Her bir bilgisayarın bunu tanıması için ya da belli bir programın bunu yabancı program olarak görmemesi için. Bunlar bazen imzalanmamış yazılımlar olduğu için otomatik olarak bunu bilgisayar ya da virüs programı virüs olarak tanıyor. Bu da bazen bizim canımızı sıkabiliyor. Otomatik karantinaya alsın mı diye soruyor. Ben bazen bunları kapatıyorum. Hani açmak da istemeyebilirim. Windows başlatma sırasında bu açılsın mı diye soruyor. Bu ikinci kısmı söylüyorum. Yani Windows Startup kısmını. Bilgisayar açıldığında eğer ki bilgisayarınız yavaş açılıyorsa ve SSD yoksa bilgisayarınızda bunu kapatabilirsiniz. Çünkü bilgisayar hem yorulacaktır, hem işlemci anlamında hem hard diskin darboğazına takılacaktır. O yüzden yani başlangıçta kimi düşük kaliteli olan makineler biraz daha kapatabilirler. Bunu sonradan manuel olarak açabilirler ya da buna belli bir kısım anlamında gecikme verebilirler. Burada farkındaysanız gecikme türü ve şey yazıyor. Yani Enable Self Protection Model diyor. Enable Self Protection Model Early Start diyor. Yani Dediğim gibi burada çeşitli ayarlar mevcut. İsterseniz de bunu 15 saniye sonra da açılmasını sağlayabilirsiniz. Ben bunu şimdilik kapattım. Scan Options diyor. Eğer ki tarama özellikleri burada ne diyor? Rootkitleri tarasın mı ya da arşivleri tarasın mı gibisinden seçenekler var. Ben şimdilik bu ayarları bozmuyorum. İstek olarak da hani, use the expert system algoritma identifying malicious file diyor. Yani daha uzman bir algoritmayla bu tarz virüsleri tarasın mı diyor. Yani daha detaylı ve yavaş taramasına sebep olabilir. Onu da söylemekte fayda var. Windows Security Center diyor. Bakalım şurada bir arama yapalım. Bakalım Defender kısmında ne gelecek. Defender'da eğer Windows güvenliğinde burada bazen şey yazabiliyor. Malwarebytes tarafından korunmaktadır diyor bu uygulama diyor. Bir bakalım bakalım çıkacak mı? Evet. Malwarebytes tarafından korunmaktadır. İşte bu kısım bu oluyor. İstek olarak da bu kısmı kapatabilirsiniz. Yani hani Windows Security Center'da görünsün diyor. Bir bakalım bakalım eğer olacak mı? Windows Defender açalım tekrar. Windows Defender diye yazın. Windows güvenliği kısmına tekrar geldim. Defender diye ağzımız alışmış. Bakalım gözükecek mi? Bakın burada gözükmüyor. Yani daha demin gözüküyordu. Dediğim gibi burada Windows Defender'da farklılıklar oluşabiliyor. Ben şimdilik bunu açtım. Yani en son bu şekilde de Brute Force Protection diyor. Eğer ki bilgisayarımızı ya da bu tarz istemeyen dosyayı görmek istediğimizde Brute Force Protection diyor. Yani şuna bir tıklayalım bakalım ne gelecek. Dışarıdan ya da herhangi bir yerden internet üzerinden bir müdahale olmaması için ya da uzaktan müdahale için sanırım bu oluyor. Tam yanlış bilgi vermeyeyim, bunu bilmiyorum. Exploit Protection diyor. Eğer ki bir exploit anlamında bir uygulama ya da bir virüs şekli varsa bunları bu şekilde seçebilirsin. Bakalım Advanced diyor. Bu genelde mailler ya da diğer dışarıdan gelen script dosyaları ya da herhangi bir şeyler için burada hani sırayla göstermesini sağlıyor. Bakın burada çeşitli detaylar var. Biraz samimi söylemek gerekirse ayrıntılar var. Şimdi Malwarebytes'ın bu şekilde özellikleri mevcut. Display kısmına gelirsek ise dark kısmı var. Yani koyu, açık ve Windows'un otomatik temasıyla alakalı olarak hani karanlıktaysa karanlık, açıktaysa açıklık. O anki gece gündüz durumuna göre. Burada ana temada bu şekilde hani arka plan seçmek. Bu şekilde seçersen ben şimdi açmıyorum. Hardware Acceleration diyor. Yani efektleri yaparken vesaire ekran kartından destek alsın mı diyor aslında. Biraz o anlamda. Allow list diyor. Varsa eğer burada hani benim dediğim gibi zırt pırt bildirim gelen ya da kapatan şeyler varsa uygulamalar ve eski bir uygulamanız varsa, örnek veriyorum bir sallıyorum webcam sürücüsü imzalı değil sallıyorum. Bu webcam sürücüsünü güvenilir olarak işaretlediğinizde herhangi bir bildirim gelmeyecektir. Bu kısmı da atlatmış olduk. Account kısmında ise dediğim gibi 14 gün deneme sürümü ya da farklı bir veri girişi yapmak isteyenler varsa buradan giriş yapabilirler, yani mail üzerinden. About kısmında ise burada dediğim gibi Malwarebytes'ın burada versiyonunu söylemekte ve burada paketin versiyonunu ya da dışarıdan gelen, yani biraz daha teknik detay, kütüphanemizin yeni güncel olup olmadığını check etmek için buraya geliyoruz. Biraz detaylı anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi eksikler elbet olacak. Burada da soru işareti kısmında ise acil bir durum varsa ya da bir fidye virüsü ya da herhangi bir virüs tarzıyla farklı virüslerle karşılaştıysanız Malwarebytes Support kısmına gelerek burada bu hatayı gösterebilirsiniz. Mail olarak atabilirsiniz.
iletişim kurabilirsiniz. Malwarebytes'ın da laboratuvarlar mevcut. Support fix diyor. Programla ilgili bir sorunuz varsa da bunu bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bakalım support tool'u açalım, bakalım ne gelecek. Uygulama nasıl kaldırılır onu da göstermeye çalışacağım. Bakalım eğer bu oysa support kısmında bakalım ne gibi kısımlar gelecek. Bilmiyorum. O yüzden tekrar bakacağız. Bu işlemler yapılırken bu arada hani oldukça profesyonel olduğunu da sizlere göstermeye çalıştım. Bayağı kişiler tarafından tercih ediliyor. Evet, şimdi bu kısmına gelirsek eğer uygulamanı kaldırmak istiyorsanız da buradan ya da uygulama ile ilgili bir sorunuz varsa da buraya bir etiket oluşturup, bilet oluşturup bu sorunları gidermeniz için bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi Google'a geliyorum ve Google'a buraya Malwarebytes nasıl kaldırılır onu da yazıyorum ve akabinde Uninstall Tool'u da indirmiş olacağız. Uninstall Tool'a geldik. Akabinde karşımıza gelen sitelerden aşağı doğru indiğimizde Malwarebytes Support Tool, daha deminki indirmiş olduğumuz uygulamanın ta kendisi yine aynı şekilde gelecek. Ve bu şekilde de uygulamayı kandırmaya çalışacağız, kaldırmaya. Detaylarıyla anlatmaya çalıştım. Burada gelen cevaplar olumlu cevaplar veriyoruz. Yani uygulamayı işimiz bittikten sonra kaldırmak istersek eğer, belki bilgisayarımız yorulduğunu düşünüyoruz. Yani işimiz bitti, kapatmak istiyorsak. Dediğim gibi bu Support Tools kısmını indiriyoruz ve karşımıza bu şekilde seçenek gelecek ve Advanced kısmından gelerek buradan Clean diyor mesela, bakalım. Uygulamayı kaldırmanız açısından dediğim gibi tekrar siteye girelim bakalım hemen. Buradan Clean sekmesine tıklayarak uygulamayı kaldırmış olacağız. Onu da söylemek istedim. Uygulama kaldırılmış oluyor. Hani ben de teyit için bir daha tekrar baktım ki yanlış yönlendirmek istemiyorum. Repair ve Remove kısmına Remove çıkacaksınız ve Uninstall Malware Anyway, yani bütün uninstall kısımları yapıyorum diyeceksiniz. Daha sonra Submit and Continue kısmına tıklayarak uygulamanı kaldırmayı sağlayacaksınız. Malwarebytes hakkında benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Faydalı olduysam kanalıma abone olmayı unutmayınız. Aynı zamanda bildirimleri açabilirsiniz. Kanalımda farklı antivirüs çeşitleriyle alakalı olarak tanıtım videolarım da mevcuttur. Burada çalma listelerinden yukarıdan da bakabilirsiniz. Aşağıda yorumlar kısmında da sorularınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.